Hazreti Kur'an'dır Kur'an.
Recep, Şaban, Ramazan. Birbiri ardına açılan rahmet kapıları.
Naili gufrandır gufran.
İçinde Kadir Gecesi ile 4 kandil barındıran mübarek aylar başlıyor.
Efendimiz 3 aylara geldiğinde, yani Recep ayının birinci günü veya o güne başladığında şöyle dua ederdi. Allahümme barik lene Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Yani Rabbim bizi Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bereketli kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır derdi.
Bu aylar bereketin, hayrın, affın ve nimetin bollaştığı dönem.
Efendimiz Recep ve Şaban aylarında ibadetleri çoğaltır, oruçlarını çoğaltırdı. Ama özellikle Şaban ayında. Niçin? Ramazan'a hazırlık için.
Bu özel günlerde yapılacak sayısız ibadet var.
İbadetlerimizi çoğaltmak, nafilleri çoğaltmak, Allah'a duayı, tevbeleri çoğaltmak için güzel bir fırsattır.
Recep ayının ilk perşembesi yani 3 Şubat'ta ise Regaip Kandili idrak edilecek.
Bu üç aylar bizi hayatımızı bir gözden geçirme, yenilenme, manevi anlamda zenginleşmenin güzel bir vesilesidir bu aylar.
Miraç Kandili 27 Şubat günü, Berat Kandili ise 17 Mart günü idrak edilecek.
Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve bizi Ramazan ayına kavuştur. Arınma ve ibadet mevsimine giriş kapısı olan Regaip gecemiz mübarek olsun.
İnsanlar için anlam ve önemi nedir?
Altındadır. 1'e 700 ve emsalsizdir.
Evet, Rabbimize hamdolsun. Recep ayına erdik.
Rabbim inşallah affettiği, bağışladığı kullar arasına bizi de dahil eyler.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellina Ramazan.
Tövbe kapısı her zaman açık ama böyle geceler biraz daha insanın Allah'a yakın olduğu gecelerdir.
Allah'ım bize Recep ve Şaban ayını mübarek eyle, bizi Ramazan'a eriştir dediği günlerdeyiz.
Tüm İslam aleminin, kardeşlerimin, sizlerin, Haber 7'nin kandilini tebrik ediyorum.
Bu duayı çokça yapmamız lazım. Çünkü hakikaten Allah'ın bereketi, feyzi, güzellikler bu ayda çok fazla.
Regaib gecesi hayırlı mübarek olsun.
Çünkü Regaib gecesi dediğimiz bu gece Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi,
Dualarımız kabul olsun.
Bütün rağbetlerin ve yönelmelerin yegane merci'i O'dur.
rağbet gecesi denmiş. Kulun rağbetinden daha çok Allah'ın rağbetini ümit ediyoruz. Çünkü biz tövbemizle, bir yılın muhasebesiyle, ibadetlere olan aşkımız, heyecanımızla inşallah Ramazan'a erişebilmenin heyecanını şimdiden duymaya başladık.
Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve bizi Ramazan ayına kavuştur. Arınma ve ibadet mevsimine giriş kapısı olan Regaip gecemiz mübarek olsun.
Allah'ın da rahmeti, bereketi, güzelliği inşallah gelecektir. İlk cuma gecesi Recep ayı içerisindeyiz. Haram aylarından biridir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın orucu yavaş yavaş çoğalttığı günlerdeyiz. Oruçla, Kur'an-ı Kerim'le, İbadetlerle, zikirle, Allah'ı daha çok anarak bu ayda Ramazan'a, Şaban ayına hazırlık yapmamız lazım. Ardından inşallah Miraç gecesiyle müminlerin de miracı olan namazın emrolunduğu o 26-27 Recep'te idrak edeceğiz. Namazla hazırlanmalıyız, tövbeyle hazırlanmalıyız. Kul hakkı varsa pişmanlık edip ödeme yoluna gitmeliyiz. Büyüklerin duasını almalıyız. Vatanımız, milletimiz için, insanlık için dua etmeliyiz, kardeşlerimiz için. Ve kendi nefsimizi terbiye etmek için de Allah'a söz vermeliyiz. Gecesini namazla, mümkünse işte bugün oruç tutanların Allah kabul eylesin, gündüzünü oruçlu geçirmek, zaten Perşembe aynı zamanda ve bu ayda sık sık pazartesi, perşembe ve ayın, kameri ayın 13, 14, 15'ini oruçlu geçirmek çok faydalı olur, feyizli olur, Ramazan'a hazırlık olur. Orucun sevabı Allah katındadır, 1'e 700 ve emsalsizdir. Rabbim inşallah affettiği, bağışladığı kullar arasında bizi de dahil eyler. Tövbe kapısı her zaman açık ama böyle geceler biraz daha insanın Allah'a yakın olduğu gecelerdir. Tüm İslam aleminin, kardeşlerimin, sizlerin, Haber 7'nin kandilini tebrik ediyorum. Regaip gecesi hayırlı mübarek olsun. Dualarımız kabul olsun.
Bütün rağbetlerin ve yönelmelerin yegane merciği O'dur. Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve bizi Ramazan ayına kavuştur. Arınma ve ibadet mevsimine giriş kapısı olan Regaip gecemiz mübarek olsun.